Midesinde yanma, ağrıma, kramp tarzında göğüs ağrıları, göğsünde sancı, kollara vuran ağrı. Acaba kalp krizi mi? Evet, kalp krizini taklit eden mide fıtığı. Mide fıtığı ya da reflü. Mide fıtığı demek pencerenin açık olması demek. Reflü demek cereyan yaptı demek. Aslında birbirinin aynı. Aynı kavramları farklı kelimelerle anlatıyoruz. Yani hekimler farklı teşhis koymuyor. Aynı teşhisi farklı şekilde anlatıyorlar. Pencere açık, cereyan yaptı gibi. Eğer diyafragmada yemek borusunun mideye girdiği yerde genişleme varsa mide yukarıya doğru kayar. Yukarıya doğru kaydığı zaman midenin içerisindeki asit ağza doğru böyle parfümün pülverize olması gibi küçük damlacıklar halinde yukarı çıkar. Öksürme, astım gibi hastalıklar belirti verir. Astım hastalığını taklit eder. Yemek borusunda yanmalar yapar, yara yapar. Yutarken takılmalar olur. Hasta şiddetli ağrılar hisseder göğsünde ve ağzından bazen acı sular gelir. Gece yattığı zaman yediği lokmalarda yastığına gelir ya da hasta öğürerek çıkarabilir. Mide fıtığı ameliyatla tedavi edilir. Endoskopiyle ve mide filmiyle teşhis edilir. Bu şikayetleriniz varsa en yakın bir cerrahi kliniğine başvuracaksınız. İstanbul Hospital'den Doktor Kenan Yüce iyi günler diliyor.